Herkese selam arkadaşlar, yepyeni bir P U B G videosu daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar yaklaşık bir aydır yoktum. Ee, YouTube'da video atmıyordum. Fakat tekrardan başladım. Ee, bir aydır Nimo T V'de canlı yayın açıyorum. Açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Bu akşam açacağım büyük ihtimalle. Bir aydır bir YouTube'a ara verdim. Fakat şimdi tekrardan geri döndüm YouTube'a. Bir problem yok. Bu sesi de ben bir açayım ya. Sesi kapatmışım. Aga be. Arkadaşlar canım azdı. Neyse sıkıntı yok. üç üç kilimizi çektik. Arkadaşlar üç kilimizi çektik. Gayet iyi. Bu arada arkadaşlar bu sezon Fatih'e kasıyordum. Tekrardan Fatih olamadım. Fakat bir sonraki sezon tam on beş tatil denk geliyor arkadaşlar. Bu arada e, tatilde denk geldiği için kasacağım büyük ihtimalle. on beş tatil denk geliyor. Büyük ihtimalle kasacağım. İnşallah yine şey kasacağım deyip de kasmamazlık yapmam. Hep öyle oluyor. Kasacağım diyorum, kasmıyorum. Ama bu sezon kasacağım arkadaşlar. Yani Fatih olacağım ben ya, öyle söyleyeyim. Fatih olacağım. O Fatih çerçevem ismimin yanında olacak. Çerçevem nasıl olmuş arkadaşlar? Çerçeve yaptım kendime. Kendime çerçeve yaptım. Yani bir aydır yoktum ya YouTube'da. Nimo T V'de yayın açarken çerçeve falan yaptım. Öyle güzel şık oluyordu yayınlarda. Artık YouTube'da devam edeceğiz böyle bu şeye, çerçeveye. Bir ay YouTube'a ara verdim. Nedenini bilmiyorum yani. Bir ay bir yorgun gibi bir şeydim sanki. Ara verdim. Ama tekrardan artık geldim yani, buralardayım. Video çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar buraları geçip fight'a gidelim. Let's go. Arkadaşlar bu hareket de benden size gelsin. Benden size gelsin bu hareket. <laughs> İyiden ölmedik az kademesinden atladım. Evet, en iyisini verdim.
Buradan birkaç kill çekebilirsek güzel olur ya. Daha yeni açıldı ya, kimse yok. Birazdan gelirler. Adamlar yeni gözükmüyor sanırım.
Need something?
Para kırmamız lazım arkadaşlar. Bu arada e, akşam Nimo T V'de yayındayım. Açıklamaları koyuyorum, gelebilirsiniz oradan da. Şunları çökelim hemen. A W P lazım bize. Fight etme yerine bir gidelim. Bizden izinsiz fight diyorlar. Aa, gözükmüyorlar sanırım. Vallahi gözükmüyorlar. Yine gözükmüyorlar, çok güzel. Gel buraya gel. Ben senin ağzına sıçtım şimdi, gel. Allah, iki kişi kaç.
Yalnız iyi vurdu ha. Allah lobi. Abo iyi geldi. Gel gel gel, senin canın az gel. Hayır buradan gelmiş. Oğlum bir ve bir gelemiyor musun lan? Ölme ölme. Arkadaşlar erkekliğin yarısı kaçmaktır, öyle bir şey vardı. Arkadaşlar bu zeka zeka bak. Şimdi atladım. Birazdan çıkacağım yani şuradan çıkacağım. Bunu yaptım ki ölmeyeyim. Yani zeka bu. Zeka fışkırıyor maşallah. Bak üç numaradan aynı şey yapmış büyük ihtimalle. Atlamış. Şimdi çıkacak. Yalnız tepeden bak geldi. Oradan da ölse artık. Zeka fışkırıyor maşallah. Bak bak. Geliyor bu arada bir.
Gel buraya gel. Senin de canın az gel. Bak hadi bak hadi bak. Bakamaz ki. Bak iki kişi aldım ortaya. Sıkıntı. Bak kaçıyor. Şunları bir öldürelim ya. Gel buraya gel. Şimdi ne yapacağım? Ölmedi lan. Tak topuk. Allah! Gel buraya gel. Şimdi daha demin sen beni kovalıyordun değil mi? Gel. Sağda ses var. Canı az, gel buraya. Arkadaşlar bu silah geldi. üç kilim vardı. yedi kill aldım. Bu kadar basit yani. Bu silah gelsin. Oyun win arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Bu silah dedim, bu karakter yani. Bu karakter bayağı iyi. Aşırı iyi. Daha demin beni kovalayanların hepsi öldü şimdi. Hepsi hakkı rahmetine kavuştu. Yani aşağı indim çıktım. Bayağı iyi yaptım. Yani aşağı inmek kaçmak değil. Şey yani. Bayağı e, atak gibi bir şey. Anladınız siz. Gayet paramı topladım. A W M'mi çekeceğim. M dördümü çekeceğim. Yoluma bakacağım. Biri var yalnız. Abo sen ne yapacaksın? Yalnız arkadan biri kovalıyor beni. Oğlum bir rahat var lan. Bir rahat var lan. Ha, şimdi sıçtık galiba arkadaşlar. Evet şimdi sıçmış olabiliriz. İki kişi daldı. Yapacak bir şey yok. on bir kilimi sekiz kilimi sekiz kilimi çektim arkadaşlar. Gerisi önemli değil. elli saniye var. Gidemeyiz. Tamam aşağı inelim.
Biraz yola mı insek ya? Arabada yok ki. Neyse yürürüz ya. Şuraya binelim de. Garanti atalım şeyimizi, lootumuzu. Lootumuzu çekelim garanti alıp. Sonra bakarız. Belki şuradan bir şeyler buluruz diye lootluyorum ama. Oo, oyun kalsın lan. Şimdi kitimiz yok. Oğlum korktum lan, ağzına sıçtım. Bir kit, bir kalkan yapsak. İki kit, üç kit. Şöyle. Tamam, şöyle gayet mükemmel ya. Ha, evin içine koruyabiliyoruz değil mi? Kafa gitti. Yalnız bize yedi altmış iki şey beş elli altı lazım. Yalnız beş elli altı kask ve bana scope lazım. Ben dörtle oynayamam. dörtle kesinlikle ben oynayamam. Bana scope lazım. dört x'im çöp arkadaşlar. Birazdan fark edersiniz zaten. Acaba bir tane kırk T L mi veriyor? Oha dur pardon. <laughs> Bir anda taradık. Ya bize yetmiş tane var. Bir yüz, yüz elli tane alsak yeter. yüz yüz elli tane. Abi araçla geliyorlar, korkuyorum ya. Evet, alanda çok kötü bir yere verdi gerçekten. Neyse bir dakika, yapacağız bir şeyler. Kaskımız yok arkadaşlar. O bayağı sıkıntı kask. Kasksızlıktan ölebiliriz. Burası boş değil mi lan? Boş da lootlanmış yani. Yok yoktur.
Bana kask iki lazım, bulabilirseniz alırım.
I need a mag.
Bir tanesini yapıştırdım yine de. Kasksızlıktan öleceğim ya. Ya kanka piklemesene ya. Kask. Parası olan var mı ya? Bir sekiz dokuz T L. Kask alacağım da. Alan dışı zaten. Binin gidelim. Ya kask on T L'ymiş lan. Ben yirmi zannediyorum. Kay kanka ben süreceğim. İki numara takip et. Alana gidelim.
Sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Marked a location.
Bayağı yerde kaldık. A W P bu ya. Kimse tek yemiyor arkadaş ya. A W P anasını satayım diyor.
Abi nasıl yemedi ya? Abi ben vallahi sıçacağım ama ha. Nasıl oyun lan bu? A W P lan elimdeki. Ha kor kor kor. Ağzına sıçtım, kalkanı kurtar. Evet çok güzel. Ya arkadaşlar gerçekten çok güzel bir maçtı. Fakat adam ölmek bilmiyor ya. O adam da ölmüş mesela bakın. Hasarım kaç acaba? Çok güzel hasarım vardır bence ya. Abi adam ölmek bilmiyor ya. on bir kill ve bin altı yüz hasarımız var arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok. Maç böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki maçlarda ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Akşam Nimo T V'deki canlı yayına katılmayı unutmayın. Açıklamalara bırakıyorum linki. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.